Selamünaleyküm arkadaşlar. Turuncu depolarla karşınızdayız. on iki sıfır beş. Gördüğünüz gibi bayağı bir arkaya doğru gidiyor. Tabii biz arkaları göremedik. Ben şuradan şöyle bir resim gördüm sadece. Ne gördüm? Neden aldım? Şu oyuncaklar sıfır. Hiç açılmamış. Şu aradaki sanki oyuncak da sıfır gibiydi. Şu altta yine bir oyuncak var, kutusu. Çocuk ürünleri var. Bu siyah çöp poşeti de bana içinde oyuncak sıfır varmış gibi geldi. Böyle sıfır ürünlerle karışık bir depo gibi geldi açıkçası. Eğlenceli bir yer olabilir diye düşünerek aldık. Bakalım nasibimizde ne varmış göreceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Gözlük kullanıyoruz. Bunu siz tabii hiç göremiyorsunuz. Çünkü bazen çok toz oluyor. Tozdan da böyle kurtuluyoruz. Hemen başlayalım. Şunu on dolara satacağız. Şu da bana böyle sıfır geldi ama bakalım. Evet, bu da yine sıfır. Oo. Barbie'ler var. Barbie oyuncak. Barbie'miz bir tane daha var. Şöyle sıfır oyunlar. Bu da yirmi dolarlık bir poşet. Şu da muhtemelen düşündüğümüz gibi o zaman. Evet arkadaşlar, bu da yine sıfır. Bak şöyle bir tane var. Şöyle Eliza var. Altta yine oyuncaklar. Çok öyle değerli hani bir oyuncak yok ama şurası da en az otuz dolar. Çok güzel bir başlangıç oldu değil mi? Böyle devam etsek herhalde harika deriz. Hah, bak yatağı gördük şimdi. Ulan yatak. Değil mi? Hemen öyle başlıyoruz. Ulan yatak. Bir tane daha var. Bu da yine sıfır. on beş dolar. Oo. İlk önce sıfırları alalım. Şu boşmuş. Bak bir tanesini çocuklardan biri çalmış herhalde. Evet, bir sıfır poşetimiz daha. Gayet güzel oyunlar mevcut. Bu da yine otuz kırk dolarlık bir poşet. Şu sıfır bir arabamız. Şu da sıfır yine bir araba. İkisinin fiyatı yirmi beş dolar. Geri kalanlar da hep zaten mobilya gibi arka taraf. Şurada ne var dedik. Çok ağır bir kutu değil.
Bunlar da kitaplar varmış. O zaman şu da aynı. Evet, bu da hafif. Bu da yine kitaplar. Şu çantamızı bir alalım. Burada sadece askılar var. İnşallah güzel kıyafetleri bir yerden çıkar. Çocuk ürünleri en kolay satılan ürünler. O yüzden çocuk ürünlerinden hiçbir zaman korkmuyoruz. Şurada da yine iki tane daha oyuncağımız var. Bak, konuşan oyuncaklar hem de. İlk önce hanginiz gelmek istiyorsunuz? Sen mi, sen mi? Bakayım. Yok, bu gelmek istiyor. Sen düşme. Şu bir gelsin. Düşme dedik ya. O ayakkabıları gördük. Bir iki ayakkabı var şurada. Şu beş dolar. Ninja Turtle. Sanki parça eksik mi? Yok değil, değil mi? Bu da yine beş dolar. Pint, Pinball, Ninja Turtle. Tam yan tarafta bir abi geldi yani, var ya, tam yan taraf. Hani biraz şöyle sağa sola değil, direkt yanımıza geldi. Unlucky. Şanssız bir an yani. Bir tane speaker'ımız var. Çok marka bir şey değil ama yine de güzel. Şu geri kalanlar kağıtlar. Şu sadece sahibinin kullanabileceği bir ürün. Artık bunu siz de biliyorsunuz. Burada ayaklar var. Muhtemelen bir tane masamız olabilir. Ütü beş dolar. Bir tane Barbie. Şu da yine Barbie. Bunlar da iki üç dolara gider. Bir hava makinamız var. Sende ne var bakalım? Sabunlar var. Şu da birkaç dolar. Şunları da bedavaya vereceğiz. Birazdan bir arkadaşımız gelecek. Hepsini ona vereceğiz. Burada çocuğun biraz kıyafeti var. Çantayla beraber diyeceğim ama çanta çökmüş. Bakalım sende ne varmış? Burada değişik ürünler var. Çanta boş. Değerli bir şey değil zaten. Şunlar değerli değiller. Bir dominomuz var. Şunları satarız, kremleri. Bir tane parfüm ama artık bayağı bir az. Aha, paralara bak. Bayağı para var ha. Dur bakalım.
Neresi bu? India, Hindistan. Şu neresi? Bu da India. Şu elli. Şu on. Bu yüz. Her türlüsünden var. Şu da on. Hindistan paraları. Şu artık yırtılmış. Diğer parçası burada. Bu da yüz. Bayağı bir Hindistan paramız var. Bir spreyimiz var. Şu Nike. Yani temizlersek iyi durumda. Şunların ikisi otuz dolar. Bir Amazon kumandamız var. Şu geri kalanlar da zaten çöp. Şu sıfır değil. Yo, bu da sıfırmış. Bak açılmıyor. Şu da beş dolar. Bir tane daha var. Bu da beş dolar Barbie'miz. Yani şu arkasının mobilya olması kötü oldu ya. Çok mobilya var arka tarafta. Yapacak bir şey yok diyoruz artık, neyse. Şu üst para etmez. Çantamız gelsin. Çanta biraz ağır. Bir tansiyon aleti var. Bir hava makinesi var yine. Diğerleri de ıvır zıvır ürünler. Bir mermaid. Şöyle bir oyunumuz var bir de. Şunlar kablolar. Şu da yine bir oyuncak. Şu da diğerinin aynısı. Bir tane güzel bir Puma'mız var. Model de gayet güzel. otuz dolar. Terlikler satar. Marka değiller ama bir on dolarda terliklerden yapacağız. Şurada çocuğunun ve hanımefendinin eşyaları var. Başka da bir şey yok. Bu da on dolar. Şu da bir başka sepetimiz. Bu da yine on dolarlık bir sepet. Sende bir şey var mı? O tencere inşallah buradadırlar. Sen sıfır mısın? Evet, bu da sıfır. Harika. Sende neler var? Bu da sadece kağıt. Genelde kağıtların yanında sadece telefonlar oluyor. Burada ama sadece kağıtlar var. Burada çocuğunun kıyafetleri. Bir şarj aleti, yine çocuğunun kıyafetleri var. Şu ayakkabı beş dolar. Topuklular para etmez. Şunlar ikisi beş dolar.
Bu da yine sağ çocuğunun kıyafetleri. Bu kıyafetlerin de hepsi yirmi dolar. Bir tane arabamız var. Hala çalışıyor mu? Şu anda çalışmıyor. Mercedes bir araç. Buna da bakarız. Bunda yorgan, yastık var. Bunları vereceğiz. Neyse, birkaç kutu daha varmış. Muhtemelen onlarda da tencere, tava vardır. Şurada sadece kıyafetler. Şurada da yine kıyafetler. Burada hanımefendinin kıyafetleri var. Bu da yine kıyafetler. Bu da yirmi dolar. Louis Vuitton bir çanta. Gerçek bir çanta değil. Hemen belli oluyor zaten. İçi de boş. Gördüğünüz gibi yırtılmış her tarafı. Burada da çok değerli bir şey yokmuş aslında. Sadece kaplar var. Plastik kaplar. Altta biraz tencereler var ama çok iyi durumda değiller. Bir on dolar yaparız. Bu kutu alttan açılmış. Kutuyu güzel kapatamamışlar, görüyor musun? Yani şu çarşafları da hepsini bir on dolara havlularla beraber satacağız. Evet, televizyonumuz neymiş? Philips marka bir televizyon. Philips'in akıllı bir televizyonuymuş arkadaşlar. Harika. Bu çok iyi oldu işte. Bunu yüz elliye satarız. Bu da sıfır bir bebek ürünü. Bu da on dolar. Şurada da sadece oyuncaklar var. Bunları da bedava vereceğim. Yatağın durumunu görmek istiyorum. Temiz mi, pis mi? Yani çok da temiz değilmiş ya. Bunu da bedava vereceğiz. İyi duruyordu ama yok abi, hiç gerek yok. Bu da gitsin. Şunu da yanımıza alırız. Gördüğünüz gibi ürünleri de bedavaya veriyoruz. Hepsini Marcos yüklüyor şimdi. Yatağı da bedavaya verdik. Birazdan yatağı da üzerine koyacağız. O da bunlardan para yapacak. İşsiz, sadece bu işi yapıyor. Hurdacılık yapıyor. Çöplerden metal ürünler sadece topluyor. Onları satıyor gidip hurdacıya. Artık benle beraber onu bırakmam. O bizi bırakmadığı sürece. Çok mutlu şu anda. Bayağı ürün verdik ona. Marcos is good. Very good.
Şimdi başka ne kaldı geriye? Yatak kaldı. Oyuncaklar bitti mi? Işığımızı açalım. Bak ışığı buradan açıyorsun. Şu otuz dakika kullanılabiliyor. Şimdi yatağı da komple direkt üzerine atacağız. Şu yatağı görünce zaten çok sevindi. Ya ben bununla uğraşmak istemiyorum. Satsak satarız da gerek yok. Zaman kazanmak istiyorum. Diğer türlü çok zaman kaybediyorum. Nasıl olmuş? Arabayı bayağı güzel yükledik değil mi? Üstüne ben yatacağım, öyle gideceğiz. Bayağı sağlam araba yükledik vallahi. Şimdi bunları güzel bağlayacak. Yavaş yavaş gidecek. Bu ilk defa yaptığımız bir şey değil, o yüzden sorun yok. Okay Marcos. See you brother. I call you tomorrow. You're welcome. Bak teşekkür etti sağ olsun. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün öyle bir depo aldık ki vallahi hiç sormayın. Görmüş olduğunuz gibi depoda iki tane pet kafesi var. Bir de tamir aletleri kutusu var şurada. Gözüken sadece buydu resimde. Buraya bu şekilde vergisiyle beraber iki yüz seksen beş dolar para ödedik. Yani gördüğünüz gibi battaniye kötü durumda. Ama tamir aletleri kutusu var. Şu kafesler var. Hiçbir şey gözükmüyor. Burası ten by eleven diye geçiyor. Muhtemelen herhalde beş metre altı metre gibi bir şey. Büyüklüğü, içinde ne var hiç bilmiyoruz. Sizin bu zamana kadar ettiğiniz duaları artık güvenerek depoyu aldım inşallah. Güzel şeylerle karşılaşırız. Vallahi ben çok heyecanlıyım. İnşallah çöp yoktur yani. Arkası komple çöp de olabilir. Güzel bir şeyler de olabilir. Şimdi hep beraber göreceğiz. İlk önce şunu bir alalım şuradan ki net arkayı görmeye başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Evet, şu anda kutular gözüküyor. İnşallah böyle devam eder. Şu bir gelsin. Şu direkt çöp. Kötü bir koku var içeride bu arada. Bakın Jordan bir ayakkabı var. Güzel bir başlangıç. Sen de bir gel. Hoppa. Şunlar sandalyeler. Bayağı büyük vallahi var ya. Hadi başlıyoruz. Koku bu arada çok kötü. Onu söyleyeyim. Sandalyelerin hepsi şu şekilde. Şunlar haplar. Çocuğunun ürünleri var.
Güzel bir televizyon kumandası var. Vizio marka. Bir de speaker sistemi var. Bu kahve makinesi para etmez. Şurada çocuğunun kıyafetleri var. Kızının kıyafetleri var. Sıfır kıyafetler de var bu arada. Şuradan bir kırk dolar yapacağız. Bayağı sıfır kıyafet var. Şunlar gördüğünüz gibi yine ıvır zıvır ürünler. Şunu beş dolara satarız. Diğerleri çöp. Mikrodalga fırını çok ağır. Bunun fiyatı yirmi dolar. Oo, arkada da tamir aleti kutusu var. Şöyle açalım da uzaktan uzaktan. İçindekiler çöp. Buradan ilk önce çöplere gidip atıp geleceğiz. Sonra diğer ürünleri. Hoppa! Vallahi çok ağırdı ya. Ne var bunda böyle yemekler. Eyvah eyvah. En korktuklarımız. Vallahi hepsi yemek. Altta tencere varmış, güzel. Altta bir otuz dolar var şu anda gözüken. Siz de görmüşsünüzdür muhtemelen. Ulan bu kadar yemek. Vallahi billahi baksana baharatlar, maharatlar. Allah'tan çok böcek yapmamış ha, farkındaysınız. Çok öyle böcek falan yok. Bir tane buzdolabımız var. Şunları şöyle hafiften bir bakalım. Bir boşaltmamız lazımmış. Şunlar çocuğunun ıvır zıvır ürünleri, değerli bir şey yok. Bir tane sadece speaker'ı var. O da beş dolar. Diğerleri değerli değil. Kablomuz beş dolar. Yastıklar çöp. Harika. Dolu musun? Şunlar boşmuş. Şurada tamir aletleri mevcut. Oo. İşte olay bunlar arkadaşlar. Şükür.
Vallahi hepsinde tamir aletleri iyi durumda. Petersburg marka. Şurası şunlar. Bugün çok çalışacağız ama şükür Allah'a paramızı da yapacağız. Bakar mısın abi? Harika. Şurada of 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 of. İnşallah bunların monitörü de vardır. Bu touch screen monitörler var. Aracın durumunu direkt hemen tespit eden ve tamir eden monitörler. Onlar dört beş bin dolarlık ürünler. Şunlara bakar mısın? Tabii şunları çıkarmadan önce ilk önce şu etraftakilerini bir çıkarmak istiyorum. Ne var görmek istiyorum açıkçası. Daha da arka tarafı. Biz bir çöp poşeti alalım hemen. Şunlar hep çöp. Ama içindekiler satılacak ürünler. Şimdi şunun üzerine basıp bir şöyle arkaya bakalım. İyi, arkası öyle çok kalabalık değilmiş gözüktüğü gibi. Bilmiyorum görebiliyor musunuz şu anda? Şuralarda çok fazla. Sadece mobilya var biraz. Geri kalanlar ıvır zıvır. Şunlarda neler var? Sağlık ürünü, çocuğun oyuncakları, bir gözlük var kırık. Saç değerli değil. Çikolata var ve hala sağlam. Şu da direkt çöp. Valizde yine çocuğunun kıyafetleri var. Şurada da bir şey var. Bu da bir banyo ürünü. Valizde on dolar bu arada, fena değil. İki tekerlekli bir valiz. Masa beş dolarlık bir masa. Vallahi bu ustanın açıkçası bekliyoruz. Bir şu takılar değerli değiller. Vallahi bu ustadan silah ve takı açıkçası bekliyorum. Şöyle değerli bir takı. Bakın kulaklığın ikisi burada. Şunlar direkt çöp. Bakın Snap-on iyi bir markadır. Tamir aleti firması.
Şurada sadece çöpler var. Şu bezleri de atalım şuradan. Şu çocuk kıyafetleri, şunları valize atalım. Şurada başka değerli bir şey yok. Geri kalanları çöp. Şunda ne var? Bunda da biraz tamir aleti var. Şunu alalım. Şunu alalım yanımıza. Diğerleri de çöp. Bugün güneşte çalışacağız belli oldu. Olsun. Şükür para yapacağımız bir depo. O yüzden sorun değil. Şunlar değerli değiller. Çocukları bayağı küçükmüş. Heh, ustanın ürünlerine yavaş yavaş başlıyoruz. Bak LeBron James'in bir şortu var. İnşallah ayakkabıları falan da buradadır. Şurada değerli bir şey yok. Şunlar çöp. Havlular satarız. Şurada da çocuğunun kıyafetleri var. Bunlar da satılır. Bisikletimiz yirmi dolar. Yani ustayla her konuda anlaştık da şu yemek konusunda maalesef anlaşamadık. Bir saat var, marka değil. Amazon bir kumandamız var. Şurada piller var. Bunlar da direkt çöp. Bir tabletimiz var. Şu ıvır zıvırlar çöp. Şu bir gelsin bakalım. Bunda bir ağırlık. Aha, mermiler buradaymış, gördün mü? Bak mermilerin hepsi burada. Kaçlık? dokuz milimlik mermiler ve şarjör hazır bir şekilde. Silah burada değil. Şu neymiş? Bir gözlük kılıfı, bu da boş. Yine burada da mermi var ama silah yok. Olması lazım abi. Yani bu ustanın silahı kesin var. Ya burada ya da yanında. Bak şimdi gördüğün gibi şu ürünlerin hepsi deponun içerisinden çıktı. Depoyu komple dışarı çıkartıp boşalttık. Depo şu anda boş. Çok fazla çöpümüz vardı. İlk önce depoyu boşalttık. Şimdi çekimini yapacağız. Niye erkenden boşalttık? Çünkü depozitomuzu almamız lazım. Saat şu anda beşi kırk geçiyor. altıda ofis kapanıyor. altıya kadar depozitomu almam gerekiyordu. Buradan bir tane depo kira aldım. Birazdan onu da sizinle paylaşacağım. Bak şimdi depoda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bisikletimiz var. Schwinn marka güzel bisikletler, lastikler ama çok kötü. Şu sandalyelerimizden bir kırk tane var.
Şöyle bir mobilyamız var. Sıfır. Dresser, nightstand iki tane. Bir dresser daha var. Şu şişko televizyonlar var. Bunlar hala piyasada var gördüğünüz gibi. Lanet olsun diyeceğim ama neyse. Şöyle eski antika bir china kabinet var. Bunun üstü de şurada. Bunu bedavaya bir arkadaşım var. Ona vereceğim. Antikacı. Bunları sıfırlayıp çok güzel fiyatlara satıyorlar. Tamir aletleri kutularımız burada. İki tane speaker'ı var. Bir televizyonumuz daha var. Sandalyeler, bir bisikletimiz daha var. Şuradaki mobilyaların hepsi çöpe gidecek. Şu an bunların hepsini kendi depomuza koyacağız. Sonra iki üç seferle hepsini çöpe atacağız. Şimdi burada gezerken bir Türk kardeşimize denk geldik.
Merhaba.
Kanka ne haber ya?
İyi çok şükür ya. Ya ben vallahi kısmet yani hiç aklımın ucundan geçmezdi.
Vallahi iyi oldu.
Bir gün böyle bir durumu yaşayacağız seninle beraber.
Aynen ya. Çok enteresan oldu yani. Hoşuma gitti benim de.
İyi oldu.
Şimdi kardeşimizi biraz çalıştıracağız. Hazır yakalamışken şu ürünlerin hepsini kendi depomuza dolduracağız. Tabii yardım etmek isterse.
Tabii ya, memnuniyetle ne olacak?
Eder misin?
Tabii.
Bak canlı canlı şu an herkes seyrediyor.
Tabii tabii.
Vallahi sesim de gitti ya.
Yok bir şey olmaz, yaparız.
Şu an üç saattir buradayım. İki araba şu anda mal doldurduk. Gördüğünüz gibi daha en az üç arabalık daha mal var. Bunları biraz üste dolduracağız. Tamir aleti Allah'tan tekerlekli onu süre süre götürürüz. Hazır mısın kanka?
Ben hazırım.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Evet, bu depoyu kira aldık. Gördüğünüz gibi malların hepsini bu depoya doldurmaya başladık. Cavit kardeşimiz de sağ olsun yardım ediyor. Sözünde durdu.
Azerbaycan'dan geldim.
Azerbaycanlı kardeşimiz. Buradan bütün Azerbaycanlı kardeşlerimize de selam olsun. Onlar da bizi takip ediyorlar sağ olsunlar. Hadi biz çalışalım.
Değil takip etmek, yardıma bile geliyorlar.
Şey var ya,
<laughs>
bir tane böyle video var ya, yardım ediyormuş gibi yapıyor. Peki adam hep böyle arkasından gidiyor. Adam, <laughs> ben de şu an öyleyim böyle. Sadece çekim yapıyorum. Kardeşimiz de boşaltıyormuş gibi oluyor. Ayıp oluyor, öyle olmaz. Hemen çalışmaya başlayalım. Şimdilik bir iki sefer daha yapacağız. O kadar malı nasıl yüklemişler o depoya bilmiyorum. Biz onun iki katı deposunu aldık. Yine de yükleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi dünya kadar mal var.